Başkanım, 3. etap TOKİ'nin ne zaman teslim edilecek? Bu konuda bilginiz var mı?
Üçüncü etaplar inşallah yıl sonuna kadar ilgili müellif firma teslim edeceğini ifade ediyor. Bir de mevcut dördüncü etabıyla alakalı ilave yaklaşık 500 civarında konutla ilgili olarak da süreç devam ediyor. Tabii bir de arkadaşlar şeyi de söyleyeyim yeri gelmişken sizler aracılığıyla, yine bizler bu alanda TOKİ'ye ilave konutların yapılmasıyla alakalı da yaklaşık 90 hektarlık yeni bir alan, yani 9 dönümlük bir alan daha teklifte bulunduk. Tabii bununla alakalı sürecimiz devam ediyor. İnşallah ilerleyen günlerde bunlarla ilgili de açıklamaları kamuoyuna bilgilendirmek istiyoruz ama belli bir olgunluğa geldikten sonra. Çünkü İnegöl'de biliyorsunuz yani bir verimli toprak arazisi üzerindeyiz, birinci sınıf. Bir de tabii bunun dışında kamuya ait araziler bu noktada daha elverişli oluyor. Çünkü şahsa ait araziyi kamulaştırmamız lazım. Ama devlete ait olan arazilerde, uygunluğu olan arazilerde bu tür daha uygun maliyetle konutların yapılması daha elverişli oluyor. İnşallah bunları da olgunlaştırdıkça vatandaşlarımıza duyuracağız.
Peki başkanım, bu 900 dönümlük bahsettiğiniz alan onaylanırsa kaç daire çıkar TOKİ için?
Şöyle söyleyeyim, mesela bu şu andaki mevcut TOKİ'nin alanı 300 dönüm. Şu anda burada yaklaşık olarak işte ne diyelim 1300-1400 diyelim son ilavesiyle beraber yaklaşık 3 katı bir alan.
800 daire var.
Yani bu da aşağı yukarı tabii arazi şartlarına da bağlı bu kot ve eğimleri vesaire.
Ortalama 3000 ile 4000 arası bir daire.
3000-4000 konutu rahatlıkla taşıyabilecek. Hani bir kaba matematik hesabı yaptık şimdi, plancısı içine girdi mi bu artı eksi değişebilir. İlave böyle bir alanı da sunmak üzere hazırlamaya çalışıyoruz.
Peki.